Erdek olunca Erdek'le alakalı şikayetler çok fazla ve biz de bu şikayetleri konunun uzman muhatabına soralım dedik. Konuğumuz AK Parti Balıkesir Milletvekili ve Genel Sekreter Yardımcısı Ali Taylan Öztaylan. Hoş geldiniz tekrardan vekilim.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz güzel şehrimize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, vekilim, ajans olarak e, ulusal çapta haberler gerçekleştiriyoruz. E, yerel gündemi de sıkı takip ediyoruz. Ve yerel gündemde Erdek deyince ilk soru başlığı maalesef su. Su kaynakları, su kesintileri ve Balıkesirli vatandaşların, Erdek'te yaşayan yazlıkçıların, yani aslında Türkiye'nin vatandaşlarının Erdek'te bir su sorunu e, başlamış gözüküyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz? E, siz Erdek'in havasını soluyarak, toprağına basarak büyümüş Erdek'in çocuğu olarak.
Şimdi şu arkanızda görmüş olduğunuz sahilde yüzmeyi öğrenmiş bir arkadaşınızım ben. Yaklaşık beş altı yaşında ilk yüzdüğümü hatırlıyorum. Ee, otuz sekiz yaşındayım. otuz sekiz senedir de bu topraklarda bir şekilde varız. Erdek'te olsun, Bandırma'da olsun. Bu zamana kadar böyle bir su kesintisi olayını ben hiç hatırlamıyorum. Maalesef e, bu dönemde çok kötü bir su politikası yönetimi görüyoruz Büyükşehir Belediye'mizin Baskentisinden. Ondan dolayı bütün e, hem misafirlerimiz hem de hemşerilerimiz büyük zarar içindeler, büyük sıkıntı içerisindeler. Şimdi aslen Erdek'i besleyen barajlarda bir doluluk oranı sıkıntısı yok iken Erdek'te bir suyu verme ve suyu kontrol etme ile alakalı bir problem yaşıyoruz. Bunun birinci nedeni geçtiğimiz dönemki yerel seçimlerden sonra özellikle BASKİ başta olmak üzere Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde iki bine yakın kişi görevlerinden alındı. Kimileri mobbinge maruz bırakılarak Erdek'tekini Ayvalık'a, Burhaniye'dekini Marmara Adası'na, Dursunbey'dekini başka bir yere sürerek bunları ya mobbing yaparak başka yerlerde çalışmaya maruz bıraktılar ya da istifaya zorladılar. Erdek'te maalesef bu sıkıntıyı yaşıyor. Şu an e, Erdek'te işi bilen arkadaşlarımız e, görevden alındığı için burada hangi patlağın nasıl bir sıkıntıya e, neden olabileceği veya neyi ne şekilde düzeltilebileceği ile alakalı bir iş bilmemezlik olduğunu görüyoruz. Tabii belediye maalesef bunu kendi beceris, beceriksizliğini örtmek adına bazen TEDAŞ'a, bazen işte e, geçtiğimiz günlerde basına yansıdı çok komik bir şekilde piknik yapan insanları e, sabotaj yapıldı diyerek veryansın ettiler. E, ama günün sonunda Erdekli hemşerilerimiz burada bir beceriksizliğin olduğunu görüyorlar. Çünkü bir sene önce yoktu, ondan önceki sene yoktu, ondan önceki sene yoktu, ondan önceki sene de yoktu. Ve trafo sayıları artıyor. Elektrikle alakalı e, altyapı daha güçlü e, geçmiş senelerden. Hatta ve hatta geçen seneye göre Erdek'e gelen misafir sayısı da az. Yani kaynak var, Talep de az. Aslında daha sorunsuz bir altyapı olması gerekiyor ama maalesef e, bir su krizi var, su sıkıntısı var. Haftalarca, aylarca e, suyu veremediler. Ondan sonra bir piknik yapan ailenin fotoğrafını çekerek sabotaj yapıldı Erdek'te dendi. E, ondan önce hadi su verilemiyordu. Hadi sabotaj yapıldı velev ki e, hala var. Ocaklarda çamur akıyor sulardan. Erdek'in üst mahallelerinde sular öğleden sonra maalesef kesiliyor. Bu tamamen e, iş bilmemezlikle alakalı. İşte demin Seyit Gazi Tepesi'ne çıktık. Seyit Gazi Tepesi'nde e, asfaltın içinden su kaynamış, aşağıya doğru inmiş ve bir göl olmuş orada. Aslında olan suyun da ne kadar kötü yönetildiğine ve e, Erdekli hemşerilerimize